Günaydın. Bugün yüksek lisans sınavımız var. Ve ben çok az uyudum çünkü uyuyamadım. Kahvaltımı makyaj yaparken yapacağım. Geç kalmaktan korktuğum için daha resmi bir şey giyeceğim. Sanırım siyah pantolon giyeceğim ve ona göre de bir makyaj yapacağım. Of. Biraz gerginim. Dün badem sütü aldım. Hazırlandım. Şimdi dudağıma ruj süreceğim. Ee, biraz panik olmaya başladım. Ve biraz terlemeye başladım. Artık evden çıkmak istiyorum.
Yani şu halime bakın. Resmi olacağım diye takı takmadım doğru düzgün. Panik atak geçireceğim.
Dünyanın en zor sınavıydı. Niye bu kadar zordu? Çok zordu.
Kanka. Efendim? Bir izin verirsen. Tam çok yokmuş. Neyse çıkarıp getiririm.
Birazcık alışveriş yaptım. Ne aldım? Çok gerekli şeyler aldım. Öncelikle ped aldım. Bir tane daha ped aldım. Ağda aldım. Mantıken. Bir de ağda yağı aldım. Şimdi kadar çok iyi gidiyoruz. Sonra bir tane multivitamin aldım. Bir tane de ne aldım? C vitamini aldım. Bundan bir tane daha aldım. Çünkü ben bunları günde iki tane kullanıyorum. Heh. Böyle bundan iki tane aldım. Sonra sonra yıllar sonra dudak ürünü aldım. Yani ben en son dudağıma bir şey almayalı ve elimdekileri kullanalı. Bakın bu yani çok renk vermiyor ama açık bir pembe ve ben e, soğuk ton kız olduğum için böyle açık pembeler iyi oluyor. Yani e, bunu paketlemesi çok şirin diye aldım. Sonra drop aldım, zencefil. Bir de lavabo açıcı <laughs> aldım. Ve star parça. Şimdi bu senin dudağına bir şey almamış halin mi diyenler olabilir. Ee, evet haklısınız. Bir dakika. Ben normalde sadece Sephora'nın bir tane gloss'u var. Sadece onu kullanıyorum. Ve bittikçe de sadece onu alıyorum. Çünkü o benim alt tonuma <laughs> çok güzel uyuyor. Ama bunu çok merak etmiştim. Çünkü kızlarda görmüştüm internetteki. Açıyoruz. Hazır mısınız? Burada bir tane, şunu çıkarayım. Böyle bir şey. Bir tane silikon bir aplikatörü var. Ve böyle sıcak renkler de var, soğuk renkler de var. Ama ben daha çok böyle bu ma- maviyle... Ay çok heyecanlandım şu an. <laughs> Bir saniye şimdi. Şimdi deneyeceğiz. Nasıl bir renk yapsak? Mesela bu sarıyı neyle kullanacağım? Gothic Queen. Şuraya koyalım. Mesela bu olsun. Azıcık daha mavi soğuk. Aa.
Hiçbir şey belli olmayacak. Hiçbir şey belli olmadı. Ama ben buradaki mantığı anladım. İnternetteki kızlardan birazcık bakacağım ve öğreneceğim hangi renklerde ne yapıyorlar. Çok güzel. Bence çok heyecanlı bir şey. Ee, bütün kış bunu kullanırım artık. Bir de bu da var. Yani şu an çok dudak ürünü oldu. Ben hiç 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 dudak ürünü almıyorum ama hiç. Bu benim için e, şu an yeni deneyim. En son dudak ürünü aldım gördünüz. Görürsünüz.
Ee, Masters keki ve Masters kızları. Erkek kirpiklerini oynat bakalım. Wow.
Esti mi?
Esti. Üşüdüm. Kışı getirdim, kışı.
O kadar midem bulandı ki direkt şey oldum. Yani kusura bakmayın, ben bunu içemeyeceğim. Çünkü bunda şeker var.
Şimdi arkadaşlar Selin nasıl şekerli Türk kahvesi içemediğini anlatıyor. Ben de içemedi. Ben de akşam yemeği yedim. Ve daha sonrasında gelip skill issue. Bakın. Tırnakların çok güzel. Bakayım. Oha. Tam bu aya uygun tırnaklar. Bayıldım.
Gece mavi.
Çok gece mavi, çok güzel bir renk. Yusuf sürpriz yaptım.
Gördüm beni alışveriş sitelerinde gezmek yer mi?
Arkadaşlar, özendirmek amaçlı değil de.
Ve gittim adam kahve falan söylemiş. Otur rahat et bilmem ne. Böyle böyle bir işimiz
Böyle bir şey.
Vay. Çantamın içinde bir şey arıyorum mesela.
Mesela hemen göstereyim. Hemen şu şekilde
Ama çok basit şey.
Vay.
aradığımı bulabilirim.
Bu çok iyi bir şey. Benim de Aygül'ü reddetme sebebim buydu.
Hareketli kalması.
Evet. Üzgünüm Aygül, seni sev <laughs> Seni seviyorum.
Aygül'ün düşündüğünüz kadar saçma bir enerjisi yok bu arada.
Ha, Aygül'ün saçma bir enerjisi olduğundan değil.
Evet.
Aniden çıt yükseldi.
Evet, tam olarak bu.
Ben sadece iliş yani evliliğimde çılgın crazy olan taraf ben olmak istiyorum. O yüzden Aygül ilk seçeneğim olmadı ama Gülsüm.
Tam Godmother ya.
Nerede otururuz ya? Arkadaşlar Aygül'ün telefonunu çaldığımız günü hatırlayanlar.
Mazi kalbimde bir yara.
Aygül'ün arabada park etmesi. Telefonum yok.
Sen ne zaman dönüyorsun Yaren?
On efsaneyim. Ego zehirlenmesi. Ama ne yapayım? Aa, çok çok yani çok harika bir şey geldiğini söyleyemem.
Yok. O şart bence yok.
Bakalım bana gelecek mi?
Gelecek.
Bakalım ben açabilecek miyim?
Açacaksın.
Ben
Arkadaşımız. Arkadaşlar Aygül açtı.
doksan yedi dedin değil mi? yüz seksen, yüz doksan dört artı iki yüz iki.
iki yüz iki yemedim.
Ben iki yüz iki.
<gasps> Keşke açma.
Yaren oynamayı sevmiyorum.
Ama bu sefer Gülsüm yapacağını yaptı.
yüz doksan dört artı iki yüz iki, üç yüz doksan altı.
Herhalde. Gora'da sayı saydıkları o şey. <laughs>
Kendime yazarken çok zor hesaplıyorum.
Neden acaba?
Matematiğim birden yok oluyor.
Duygusal bir an yaşadım. Dedim ki açtığım taş on bir olacak. Kırmızı on bir.
Nasıl değiştiriyor hemen kelimelerini?
Ne dedim ben? Söyleyecek cesaret.
Cinsel. Cinsel dedi yani.
Ya cinle alakalı olarak demek istemiştim.
Al. Ben hep çifte gidiyorum.
Çıktı.
Çiftleşiyoruz.
Oğlum, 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 oğlum bittim işte, bittim, bittim, bittim.
Yüz farklı üç yüz.
Tatlıların kaçtığı bir yüz bir daha.
Oha benim tadım kaçmadı. Tadım kaçmadı. Bir şey söyleyeceğim, koyun ha. Koysana, ben elimi mi değdireceğim?
Serin serin.
Allah Allah. Selin'de de kaç yüz kaldıysa.
Birkaç bin.
Bu taktı he kafayı. Yani.
Hesapla. Şok.
Çalış köle.
Hesapla.
Hiç elim gitmiyor ya bizim skor hesaplamaya. Eksi yüz bir. Bin farkla kaybettik resmen.
Ya ne kadar üzücü bir durum.
Böyle.
Arkadaşlar şimdi eve geldim. Yani ezici bir kabiliyetti. Biz bindik, onlar <laughs> iki bin küsur. Ben samimi olarak söylüyorum ki okey de bir, yani katlamalı dörtlü okey yüz birde beni yenebilecek birisi olduğunu zannetmiyorum. Neden? Ben çok iyi matematik yaptığım ve çok stratejik olduğum için mi? Hayır değil. Hiç stratejik değilim ama ben o kadar şanslıyım ki yani kimse yüz birde benim kadar şanslı olamaz. Ben böyle elime alıyorum ya, açıyorum. Şimdi taşlarımı yerleştireceğim. Bana her zaman çok büyük taşlar gelir. O yüzden elimde kalan taşlar da büyük oluyor. dokuz, on, on bir. sekiz, dokuz, on. Her zaman, her zaman arkadaşlar yani beni kimse yenemez. Ya yenil-, <laughs> yenildiğim oluyor <laughs> ama e, yani zor. Çok zor. Günün panik atağında yüksek lisansımın nasıl geçtiğini söylemeyi unutmuşum. Aslında kızlarla yüksek lisansımı kutlamaya gittik. Çünkü ben resmi olarak değil ama kesinlikle yüksek lisansa girdim. Yarın işe gideceğiz. <laughs> İyi günler.